Evet arkadaşlar. Şu an köy evindeyiz. Babam çağırdı. Bir tane kaçak gelmiş. Hünkârı, şansımıza bakın. Kümesi de yaptık. İlk kaçağımız olacak. Baba bir tutsana. Yok, uçurma. Dur yakalayayım. Tut şöyle. Video açık. Bu elini çek buradan. Şöyle.
Çok da güzel ha.
He.
Ay,
Nasıl yakalıyorsun?
sen kuşlarını göster.
İşte o tarafta olsaydı.
Ay güzel, çok güzel.
Benim oraya geçse, o tarafa geçse bir tane kuş getireyim, bantlayayım aslında. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, dün sabah yatarken erken saatlerde, yine bu saatlerde saat 8 bir tane kuş gelmişti. Babam çağırdı. Tabi kümesimiz bu tarafta, o ön tarafta yere inmiş herhalde, susuzdu. Yakalayamadık, gitti. Ama işte kuşlarımızı getirdik. Kümesimizi yaptık. Kümesimizi yaptık. Kuşları getirdik. Önüne salma yaptım. Şimdilik böyle bir şey yaptık geçici olarak. Bakalım ileride daha iyi bir şey yapacağız. Ver baba. Evet, bahçemiz de bayağı bir büyüdü. Domatesler falan. Babam burayla uğraşıyor gece gündüz. Temizliyor, kopartıyor, bir şeyler yapıyor. Fasulyeler arkadaşlar. Çıkmaz diye attı buraya ama bayağı bir toplu halde burada çıkmış. Normalde ayrık ayrık olması lazım. Acemiliğine denk geldi. Evet arkadaşlar, kümesimizin önüne böyle bir salma yaptım. Kuşlar buraya çıksınlar diye. Evet. Kuşlarımız içeride, postaları falan getirdim. Budapeşteleri getirdim. Burada da civcivlerimiz var. Aman aman aman, hepsi geliyor. Pist, pist. Şşt, şşt. Yok, bunları açarsak sıkıntı. Yakalayamayız. Hepsi buraya geldi. Şşt, şşt. Çok hızlılar arkadaşlar. Kuşlarımız burada. Daha eksiğimiz çok. Burada tabi malzeme bulmak biraz sıkıntı. Merkeze gitmek lazım.
Böyle salma yaptım arkadaşlar. Babam bakacağı için kuşlara kaçmasın. Buranın içinden girer en azından. Burayı kapattım mı daha kuş zaten dışarıya fırlamaz yemini suyunu verirken. Şimdilik şu şekilde bir kasa koydum. Yumurtlamış bir tanesi. Yere yumurtlamış. Zaten bu şu an kuşların olduğu yer komple yuvalık olacak yukarıya kadar. Bu tarafta zaten uçan kuşlara yer yapacağım. Artık bir dahaki geldiğimde malzemeyi falan alıp komple bitirmiş olacağım. Bakalım işte dediğim gibi daha buraya uçan kuş koymayı düşünüyorum. Yani baska posta tip kelebek olabilir. Artık ya karışık. Yani genelde normalde baska tip tarzı kuş koymak istiyorum ama belki aralarına birkaç dönüş kuşu da dönek olur, kelebek olur. Zaten burada kuş besleyen yok. Bir takım da iyi Mardin düşünüyorum. Burada güzel uçar etrafım zaten. Gördüğünüz gibi açık komple. Normalde şu Budapeşteler eşti. Benim İstanbul'daki evde tabi yerim biraz ufaktı. Onlar hepsi iç içeydi. Ardozya'yla eş olmuş erkek. Bunları tekrardan ayırmam lazım bir şekilde. Ama dediğim gibi şu an geçti artık. Sonra bakacağım onların çaresine. Atacağım gerekse yan tarafa. Evet, yerimiz böyle. Bu şekilde oldu. Dediğim gibi şu an tabii tam istediğim gibi olmadı. Burada hem maddi olarak hem de malzeme olarak biraz sıkıntı bulmak yani. Ama ileriki zamanlarda farklı bir düşüncem var. Hani onu yapacağım. O da biraz tabii zaman alır. İlk önce bir kendimizi toparlayalım. Bayağı bir masraf yaptık buraya. Evi olsun, bahçe olsun. Yani çevirdik, ettik.
Ama ileride dediğim gibi artık güzel bir tam şu ortaya salma sistemi arkadaşlar. Yani şöyle bir düşüncem var. Dört köşesine kalın bu 80'e 80 profillerden direkt yapıp 2 metre yüksekliğinde, yani şöyle düşünün. Şu şekil şöyle aradan bir koridor oluşturup 1,5 1,5'a böyle iki tane yan yana 1,5 1,5 öne doğru da 1,5 salmalar yapıp karşılıklı böyle aradan da bir koridor. Yani 4 tane salma olacak. Üstünü de düz yapıp OSB'den uçum kümesi yapacağım. Yani 2 tane 3 tane uçum kümesi. Yani üst tarafta böyle yüksekte kalmış olacak. Direkt önünü de zaten aşağı doğru verdim. Yani güzel bir şey olacak o zaman. Dün gittim zaten şey aldım. Şimdi bizim hemen şurada bir abimiz var. İnşaat işiyle uğraşan. Malzeme aldım. Kumumuzu aldık. Şuraya sadece arkadaşlar şu kuma 5 torba çimento, 2 tane 6 metreye 8'e 8 şu. Ondan sonra 5 tane 40'a 40 su oluğu falan. Yani şunun hepsi 23.000 lira para tuttu. Gördüğünüz yani. Bilmiyorum tabi burada biraz fiyatlar gerçekten fazla. Yani şey de yok. Gidip hani başka bir seçenek de yok. En uygun neresi derse artık en uygun dediğimde yani arada 500 lira 1000 lira fark var. Oraya bakıyorsun. Ama normal şartlarda şöyle söyleyeyim. Yani İstanbul'da atıyorum şu 40'a 40 1000 liraysa tanesi. Misal diyelim burada 1500 lira. Yani bir menteşe ya, bir menteşe İstanbul'da aldım. 2 tane menteşe 30 lira verdim. Burada 80 lira. Düşünün yani. O yüzden malzemeyi aslında oradan alıp gelmek lazım ama tabii nakliye var. O da sıkıntı. Ama dediğim gibi şunlardan alacağım arkadaşlar. Şu 40'a 40 şey 80'e 80'lerden alıp ayak yapacağım. İleriki zamanlarda. Sonra işte şu 40'a 40'lardan veyahut da 60'a 60'lardan üstüne böyle yani şey yapacağım. Yanları yine duvar olacak. 1 metre duvar öreceğim böyle yanlarına. Hitop. Onun üstüne çesantel 1 metre. Etrafı yani tel olacak komple.
O şekilde bir salma yapıp üstüne de uçum yeri yapacağım yani. O zaman üstte yine böyle çok büyük olmamak şartıyla ufak ufak kümesler yapıp önünde zaten bir balkonun da olacak. Güzel bir şey çıkacak ortaya. Zaten bunları da burası için aldım. Yani şuraya 4 tane ayak dikip şu üstü kapatacağız. Çünkü burası öğleden sonra çok kötü güneş vuruyor. Çok sıcak oluyor, oturulmuyor. Ora kapanacak. Önü zaten komple şöyle ileriki zamanda tabii şu an değil. Burası bitsin. Ondan sonra camcı çağırıp komple açılır sürgülü camlar var. Onlardan yapmayı düşünüyorum. Öyle öyle ufak ufak çıkacak. Zaten kum biraz fazla aldım. Şuranın önünü tamamlayacağım. Şu betonu. Yani buraya böyle komple beton kalıp çakıp giriş kapısına kadar şuraya şöyle atıyorum 1 metre genişliğinde falan en fazla. Oraya kadar gidecek. Şurası da yine tekrardan şöyle bir kalıp çakıp tahta duvarın dibine kadar şu görünen kısmı otopark girişi olacak zaten komple, yani beton dökeceğim. İşte onlar kaldı. Onların kumunu zaten hemen şu karşıda bakın beyaz böyle kum gibi bir şey gözüküyor. Ondan gelecek. Tabii o muhtarımız sağ olsun ben size getiririm dedi. Traktörü var burada. Ben size dedi hafta içi belediyeden ücretsiz bir şekilde hani bir kasa getirsem yeter zaten dedi. Aynen ondan bir kasa getirse zaten 3-5 torbada çimentoyla komple buraya sereriz. Güzelce temiz olur en azından. Sonra buraya zaten şu ara kalacak arkadaşlar. Bu arayı komple yeşillik çim yapmayı düşünüyorum. Sadece çim. Yani çocuklar falan yiyenler geliyor. Gelen misafirin çoluğu çocuğu burada bu çimin üstünde oynasın. Bir tane de salıncak yapacağım buraya ikili böyle. Normal park salıncağı gibi. Burada oynarlar. En azından alan çok yani. Burası da dediğim gibi yani şuradan şöyle bir çit yaparım. Aynen buraya böyle komple. Evet arkadaşlar. Dünkü kuşumuz da geldi. Burada geziniyordu. İşte kuş yok. Uçan kuş olsaydı belki öbür tarafa geçerdi. Çünkü çatının üstünden arkaya doğru yürüdü. Oradan da kalktı arka taraflara gitti. Ama kuş kaçak var arkadaşlar burada. Hani görüyorum bazen oturuyorum. Geçen gün mesela bir tane sarı ense kelebek geldi buranın üstüne indi. Şu hemen karşımdaki ahırın üstüne. Oradan kalktı. Abla şurada bahçeyi suladı. Bahçeye gitti. Tabii gitmedim, ayıp olur yani öyle şeyler de. Belki yakalardım da ama gitmedim. Ama çok güzel bir kuştu. Var yani, geliyor tek tük görüyorum öyle.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Artık buraya her geldiğimizde video çekeceğiz. Bu arada arkadaşlar yani çekimlere devam ediyoruz. Çağıran arkadaşlar olursa İstanbul'da falan. Yani Balıkesir'deyiz. Balıkesir'de de geldiğimiz zaman izleyenlerimiz varsa gelebilirim. Yerlerinizi çekebilirim. Çağırmanız yeter. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.